Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra yepyeni bir dizi incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Yalnız dizi incelemesine başlayacağız arkadaşlar. Daha fazla dizi inceleme videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir önceki inceleme videomu izlemediyseniz sağ yukarıya gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi inceleme, inceleyeceğimiz dizini, dizimizin konusuna e, ve incelemesine geçelim arkadaşlar. Evet, bugün inceleyeceğimiz film Atiye'nin ikinci sezonu arkadaşlar. Atiye'nin ikinci sezonunu uzun zamandır merakla bekliyordum. Ve on Eylül itibariyle arkadaşlar Netflix üzerinde yayınlandı. Ben de bugün itibariyle film diziyi bitirme şansı buldum. Şimdi ikinci sezon nasıldı ve ikinci sezonda neler vardı onları bugün size spoiler bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ikinci sezon yine ilk sezonda olduğu gibi arkadaşlar paralel bir evrende geçiyor. Ve e, Atiye'nin Atiye'nin nasıl hayatını, nasıl şey olduğunu anlatıyor. Bir kere ben ilk sezonu genel olarak çok beğenmiştim. Tabii bir sahnesi dışında çok beğenmiştim. Spoiler vermeyeyim. İzleyenler bilir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ee, şimdi ikinci sezonda bu sefer bu sefer de Atiye bir başka şeyler yapmaya çalışıyor. İşte başka şeyler yapmaya çalışıyor. Bir ha, hiçbir kimseyi tanımıyor. Ee, o Ozan ya da Erhan karakterleri bunun Atiye'yi Atiye'yi tanımıyorlar. Yani kendisini tanımıyorlar. Hafıza kaybı yaşıyorlar insanlarda. Atiye'yi tanımıyorlar diye hafıza kaybı yaşıyorlar. İkinci sezonda böyle bir şey var ve ikinci sezon ilk sezonda olduğu gibi tempo üzerinde gidiyor ve ben bu sezonu gerçekten çok beğendiğimi söyle, söyleyebilirim, kendi, söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de bu sezonda arkadaşlar bir de Kapadokya sahnesi vardı. Kapadokya sahnesi gerçekten çok güzeldi. Ve filmin, e, filmi diyorum, dizinin son bölümü, final bölümü yani sezon finali bölümü şok edici bir şekilde bitti. Yani gerçekten şok edici, şok edici bir şekilde bitti. Tıpkı ilk sezonda olduğu gibi. Ben Atiye yani Beyaz Sert'in oyunculuğu zaten çok iyi diyebilirim kendisini. Kendisini ben kendisini gerçekten çok seviyorum. İyi bir aktrist diyebilirim kesinlikle. Ee, şok edici bir şekilde bitti. Benim ben Atiye'yi ikinci sezon olarak ikinci sezonu çok beğendim kesinlikle. Ben kendi açımdan söylüyorum. İkinci sezonu çok beğendim. İnşallah üçüncü sezon inşallah iyi olur. Ee, Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ben Atiye'yi ikinci sezonu çok beğendim. Üçüncü sezonu da inşallah merakla bekliyorum. Üçüncü sezon bildiğim kadarıyla final diyorlar. Yani final diyorlar üçüncü sezonu. Ama inşallah üçüncü sezon bitmez ve böyle bu şekilde devam eder. Bildiğiniz gibi Hakan Mahmut bu sene dördüncü sezonuyla birlikte diziyi, Netflix dizisi, dizisini bitirdi. Bu da Netflix'in ikinci dizisi olarak Atiye'nin inşallah üçüncü sezonunda devam edeceğini düşünüyorum. dördüncü sezonu ya da üçüncü sezonu pardon, ee, inşallah bitmez diye düşünüyorum. Böyle devam eder. Ama yine son bölümü ilk sezonda olduğu gibi şok edici bir şekilde bitti. İnşallah üçüncü sezon güzel bir sonla biter diye düşünüyorum. Ben ikinci sezonu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Kesinlikle size tavsiye ediyorum ve benim bu sezona verdiğim, bu sezona verdiğim puan on üzerinden dokuz. Sizin, siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? İkinci sezonu nasıl buldunuz? Onu da yorumlar kısmına unutmazsanız çok sevinirim. Ee, son zamanlarda video atamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, okul var, bir de ben üniversite sınavına hazırlanıyorum. O yüzden bazı arkadaşlarınız soruyor video atmıyorsunuz diye. Kusura bakmayın arkadaşlar, son zamanlarda atamıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, kanalıma ve like atmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki dizi incelemesi ne olsun? Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.